E, bu videomuzda arkadaşlar talamusu anlatacağız. Şimdi talamus, e, şu üstten baktığım zaman şunlar insular e, korteks diyelim. E, şurada yan tarafta bir sulkusu var. Stria terminalis dediğimiz. Üzerinde gördüğümüz e, vena thalamostriata superior. Şuradaki e, ven, mavi görünen. Şuradaki e, damarsal oluşum plexus choroideus. Şöyle açtığımız zaman içerisine oluşumları görüyoruz. Şurada gördüğümüz fornix. Şuradaki lamina terminalis. Şu beyaz görünen commissura anterior, optik chiasma, infundibulum. Burada hipofiz bezini görüyoruz. Onun infundibulumu şurada gördüğümüz. Ee, burası mesencephalon, tegmentum ve tectum bölgesi. Şurada e, gördüğümüz gene koroid plexus. Onun altındaki pembe yapı stria medullaris thalami devam ediyor ve burası e, epifiz bezi oluyor. Onun altında bir bölge var. Orası commissura posterior. Onun altındaki beyaz bölge. Ee, şurada gene foramen interventriculare'yi görüyoruz. Şu kısımda. Ee, şu Şurada gördüğümüz iki talamusu birbirine bağlayan adhesio interthalamica. Şurada görünen bir sulcus var. Burası sulcus hypothalamicus. Bunun altında e, hipotalamus var. Burası talamus, hipotalamus. Talamusun altında burada e, subtalamus bölgesi. E, hipotalamusu hipofiz beziyle bağlayan infundibulum burası. Hipotalamusla hipofiz bezini bağlayan infundibulumu görüyoruz burada. E, şurası epifiz bezin olduğu bölge, epitalamus dediğimiz bölge. Şu ikisini birleştireyim. Şöyle. Şurası tam plexus choroideus'un altında gözüken yer trigonum habenulare. Şu ikisinin sağlı solu orta birleştiği yerse commissura habenulare. Şu ikisinin birleştiği yer. Şu aşağı doğru çeviriyorum. Şurası pulvinar. Talamusun arkası pulvinar. Şurası iki tane korpus var. Yani gövde var. Burası corpus geniculatum laterale, corpus geniculatum mediale. Burası metatalamus bölgesi.